Canlı canlı poşetlere sardılar, bavulla kaçırmaya çalıştılar. Galápagos Adaları'nda kaplumbağa kaçakçılığı yapan şebeke, Ekvador'a giriş yapmak isterken yakalandı. Baltra Havalimanı'nda şüpheli bir bavulu kontrol etmek için açan güvenlik personeli kan donduran bir manzarayla karşılaştı. Canlı canlı poşetlere sarılmış yüz seksen beş yavru kaplumbağanın Ekvador'a kaçırılmaya çalışıldığı ortaya çıktı. Güvenlik güçleri kaplumbağalardan on tanesinin oksijensiz kalarak öldüğünü açıkladı.
No existirá ningún
Bu acımasızlığı yapan kişilerin topluma, çevreye ve ekosisteme verdiği zarar tartışılamaz. Sadece kar elde etmek için canlılara bu şekilde eziyet edenlere karşı yargı ve yasanın tüm gücünü kullanacağız.
todo el peso de la ley.
Galápagos Adaları'na özel olan nadir kaplumbağa türü, kara borsada hayvan ticareti yapan çetelerin ilk tercihlerinden biri olarak ön plana çıkıyor. Nesli tükenme tehlikesi altında olan bu kaplumbağaların tanesi ortalama beş bin dolardan alıcı buluyor.